Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'de Türkiye Kurtuluş Savaşı serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte neler yapmıştık? Türkiye Kurtuluş Ordusu'yla başlayıp önce Yunanistan'a savaş açtık. Sonrasında ise Ermenistan ve çevresindeki devletleri teker teker topraklarımıza katmaya başladık. Peki bugün tam olarak ne yapacağız dostlar? Bugün sizler birlikte Bulgaristan, Arnavutluk, Karadağ, Bosna Hersek gibi yerlere savaş açmayı planlıyorum. Oradan aldığım ekonomi sayesinde Kürdistan ve İsrail'e eş zamanlı olarak bir operasyon başlatabilirim dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında senaryonun linki var. Direkt olarak senaryoyu da indirip oynamak istiyorsanız da açıklama kısmına bakmanız yeterli olacaktır dostlar. Telefon ve bilgisayar için uyumludur. Discord'umuza da gelmek için yine linklere bakabilirsiniz dostlarım. Şimdi şöyle genel olarak bir diplomasimizden ekonomimize bakalım isterseniz. Arkadaşlar istikrarımız çok düşük. İstikrarı yükseltmemiz gerekiyor. Aynı şekilde mutluluk da biraz az gibi. Mutluluğu da arttırırız. 1 milyon 39 bin ekonomimiz varken 4 milyon 925 bin ekonomi nüfusta şu an için dünyada 16. sıradayım. Ve başkentimiz de şu an için Bursa dostlar. Çünkü biliyorsunuz ki eskiden Samsun'da mı ne bir yerdeydi, Kayseri'deydi. Ben Bursa'ya taşıdım. Bursa'dan da inşallah en yakın zamanda İstanbul olacak diye düşünüyorum. Öncelikle biraz asimilasyon yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Ermenistan'ı falan topraklarımıza katmışız ama asimilasyon falan hiç yapmamışız. Onları hemen bir arttıralım. Şöyle baktığımda bakın 57, 58. İstikrarımız hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Aslında bayağı hızlı artıyor lan. Güzel. Bu arada şekillendir Osmanlı İmparatorluğu dediğimde görüyorsunuz ki dostlar bayağı bir formlanacak yerimiz var. Bunları tabii ki yapmamı istiyorsanız aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi kesinlikle unutmayın dostlar. Bakın beğeni bizim için çok önemli. Şimdi topraklarımı ilk nereden genişletmeye başlasam? Şöyle bir bakmak istiyorum. Bu arada toprağımızın rengini biraz değiştirelim. Arkadaşlar toprağımızın rengini Azerbaycan tarafında geliştirebiliriz. Aynı şekilde İspanya tarafında, İtalya tarafına giremeyiz gibi galiba. Bakayım bir. Evet, giremeyiz dostlar. Hem Kurtuluş Savaşı vermek biraz uzun sürecek. Burada bir tek de Karadağ var. Arnavutluk var. Arnavutluk'un hiçbir şekilde ittifakı yok. Bak bunları alabiliriz dostlar. Danimarka'yı da alabiliriz. Danimarka ittifakları üye mi? Üye. O adamlar biraz tehlikeli adamlar. Portekiz sen? Portekiz de üye. O zaman önce Arnavutluk'tan başlayalım. Topraklar en azından şurada şöyle birleşmiş olur. Oradan da buradan limanlardan geçiş yaparız. Arkadaşlar o zaman önce Arnavutluk'tan bir sefer başlatıyorum ben. Dün bu arada video atamadım. Bunun için kusura bakmayın dostlar. Sebebi dışarıdaydım. Artık yani sürücü belgem falan onaylandı. Ehliyeti aldım arkadaşlar. Alırım bir hayırlı olsun. Yorumları yazarsınız artık. Bu arada Kurtuluş Savaşı inşallah bu askerler bize gelmiyordur. Her yere dağıtıyorlar arkadaşlar. Rusya şöyle bir savaşa girse ben de Rusya ile birlikte savaşa gireceğim. Bu sayede hiç kimse bana bir şey yapamayacak ama Rusya şu an Çin'le savaşta arkadaşlar. Ve savaşın seyri nasıl değişiyor bir bakmak istiyorum açıkçası. Gelin bakalım arkadaşlar bir.
Yani Çin'in ekonomisi kaç? Çin kaybeder arkadaşlar. Rusya'nın ekonomisi 3 milyon çünkü. Kendisi bayağı bir yer fethetti. Hemen Arnavutluğa bir savaşımızı ilan edelim. Hazır Dünya Savaşı başlamışken biz de hemen varlığımızı gösterelim diye düşünüyorum ben. İlerle abi. Çok güzel abi. Bak. Bazı yerlerden askerler geçmiyor. Ona çok sinirleniyorum gerçekten. Ama şimdi düzelteceğiz inşallah. Güzel. Hiçbir yerde askeri kalmadı. Buraya 8000 gitsin. Buraya da 4000 gitsin. Buraya da 6000. Evet, bu sefer de denizden çıkarma yapacak. Hıyara bak. Uyanık lan bu adam. Ama benim asker sayım gitgide azalıyor ve bu Arnavutluğun gücü niye bu kadar çok fazla onu anlamadım gerçekten. Ama bakacağız şimdi. Arkadaşlar şaka maka Arnavutluk. Bu Arnavutluk değil yani. Bu adam buradan da mı asker getiriyor? Evet. Buradan da asker getiriyormuş. Vay zeki adam vay. O zaman ne olur ne olmaz biz arkadan biraz daha asker basalım. Bunda bizim teknoloji seviyemiz aynı galiba ya. Bakayım mı be? 52'ye 68. Yani benimki ondan daha üstün. Ama beni yenebiliyor. Adam topraklarında Kurtuluş Savaşı veriyor. İnanabiliyor musunuz ya? Bu arada bir önceki bölümde yorumlara şey yazmışsınız. Azerbaycan da kalmıştı yazmışsınız arkadaşlar ama Azerbaycan bir önceki bölümde Rusya'nın papıtıydı. Yani bağlıydı birisine ama şimdi bağlı değil. Ama ben yine de bu serinin adı böyle kalacak arkadaşlar. Tek kalan Türk devleti olarak kalacak. Çünkü başta böyle bir şey yoktu. Böyle de kalacak. Belki videonun başlığını sonradan değiştirebilirim. O zaman uyumlu olabilir. Bursa'ya yeniden çekilelim. Bursa'da işimiz, yani burada işimiz bitti artık. Alamata'dan da artık askerlerimi çekiyorum. Evet, şimdi barış anlaşmamızı yaptığımıza göre bir asimilasyon sürecine girebiliriz bence artık. İstikrarımız ne kadar oldu? 86 olmuş ama biraz araştırma arkadaşlar. Her zaman derim araştırma. Bakın hıza görüyor musunuz? Daha sonra oyunumuzu hızlandırıyorum. Hızlı bir şekilde 75'e falan 80'e kadar çıkarız diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü teknolojide bayağı geride kalmaya başladık dostlar. Teknolojide ne kadar geri kalırsanız o kadar da ordu teknolojisinde geri kalırsınız. Yani savaşamazsınız. Ondan dolayı da hızlı bir şekilde paramızı bitirmemiz lazım. Şöyle bitmesini bekleyeceğim. Yani o zamana kadar sizden de bir hal hatır sorayım. Arkadaşlar nasıl geçiyor gününüz? Nasıl sınavlar falan başladı mı? Başlamadı mı? Yazın bakalım, bir onun hakkında bir info edinelim. Ona göre video içeriği üretmek istiyorum çünkü. Bazen kaliteli içerikler sunuyorum. Yani gerçek başlığıyla falan hepsiyle güzelce ekliyorum videoya ama siz olmadığınız için video izlenmiyor. Ki zaten bizim taban izlenme şeyimiz 7000 8000 bir de 10.000. Ama işte okullar açılınca nane yiyor arkadaşlar kanal. Evet, paramız bitmek üzere. Bir teknoloji puan daha verirse oyun çok güzel olacak. Onu da 11 12'ye yaptım. Evet, paramız bitti.
Tamam, çok güzel. Birkaç yerde de asimilasyon var ama o asimilasyonlar pek de önemli değil gibi ya. 90 altına düşünce otomatik asimilasyon olsa keşke ya. Şimdi şöyle baktığımızda gelin dünya haritasına bir bakalım dostlar. Almanya hala aynı. Almanya'da ben bir faaliyet göremedim. Aslında Avrupa haritası direkt olarak hemen hemen aynı. Birbirleriyle savaşa girmedikleri için normal takılıyorlar. Rusya ile Çin sürekli olarak savaşıyorlar. Hatta beraberler sürekli arkadaşlar. 1 milyon ekonomiyle 3000 ekonomi eşdeğer değil ama bakın 0.66'ya 78, yani bu aralarında 10 sayı fark var. En fazla bundan dolayı. Türkiye haritasını nasıl kurtarabiliriz başka? Nereden gitmemiz gerekiyor? Gürcistan. Tamam, Gürcistan'ı bir unutalım arkadaşlar. Romanya zaten müttefikleri üye. Romanya Bulgaristan'a savaş açmış. Ben konuşamadım. Ben o sırada İtalya'yı aradan çıkarsam mı? Yok ya, İtalya değil de. Kürdistan denen kabileyi aradan bir çıkarsam mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Kabile Hazretleri gel bakalım buraya. Gel bakalım, gel gel gel. Seni şuradan bir aradan çıkartırsam topraklarım İran tarafına doğru hızlı bir şekilde genişleyecektir diye düşünüyorum ama hadi bakalım. Çanakkale tarafında da bir asimilasyon güzel. Baktığımda ittifak mısınız lan hala? Ya ben sana bağımsızlık vaat etsem. İyi. Ben kimin bağımsızlığını destekledim ya? Hayır, bağımsızlığını geri çekmek istiyorum. Aa, Türk. Lan sen benim hükümetimi mi yedin? Lan seni bir yedim oğlum ben. Bekle buraya, gel gel. Bir de senin bağımsız. Ben de dedim şu özgürlükten kurtulursa hemen şey yaparız. Oradan hemen araya alır bunu yok ederim dedim. Kabileleri. Ama yok. Yok arkadaşlar, öyle bir şey yok. İzin vermiyorlar. Şimdi ben Kürdistan'ı desteklemiyorum. Gel bakalım buraya. Benim toprağımda ayrı bir devlet kurulmasını istemiyorum kardeşim ben. Bu kadar basit aslında. Evet, bu arada ekonomide İsrail bunu koruyacaktır ya. İsrail'den biraz korkuyorum arkadaşlar. Yanıma bir müttefik bulabilsem alt taraftan bunu yok edecek. Bakayım alt tarafta müttefik var mı? Mısır. Bir anlaşma yapsak mı seninle ya? İttifaklık gel. Amerika ile müttefik arkadaşlar. Ama Amerika'nın ekonomisi batmış. Amerika'nın ekonomisi niye bu kadar kötü? Ben İsrail'e savaş açacağım. Kürdistan'ı aradan alıp çıkacağım. Ama beni alt taraftan koruyacak bir tane Mısır devleti lazım. Yani Mısır'la uğraşırken ben de o sırada rahatça kurtarırım kendimi. Özellikle Kürdistan'a savaş açıyorum. Böyle bir devlet ismi olabilir mi abi ya? Devlet bile değil yani, bu kabile lan. Gel buraya gel. Hani babası dövdükten sonra gel buraya gel dedikten sonra bir daha vurur ya. Aynı onun gibi şu an.
Bakalım. Buralardan ilerleyelim. Topraklarımızı her yerde genişleteceğim. Amerika'nın buraya gelmesi zaten çok uzun süreceği için ben bu Kürdistan denen şeyi alırım hemen. Gel bakalım buraya. Sen buraya. Başkente doğru gitsene mi? Tamam. Sen buraya git. Tamam. Lan Kürtleri çok severim. Ama şöyle Kürdistan Mürdistan çıkınca ortaya nefret ediyorum ya. Aynı cephede savaştık. Kardeş gibi bir şeyiz. Ama böyle olunca üzülüyor insan ya. Vallahi gerçekten üzülüyorum arkadaşlar. Niye yani başka ülkelerde böyle değil de bizim ülkelerde hep böyle? Ben sakın Kürt düşmanı falan zannetme. Ben öyle birisi değilim arkadaşlar. Ben her zaman doğrunun yanındayım. Merak etmeyin. Vatanımızın parçalanması iyi bir şey değil bence. Yani <laughs> böyle söyleyebilirim. Zaten şu an ekonomi yerde yatıyor. Ve vatanım... Ay Allah korusun. Güzel. Buraya da gel. Tamam. Çok güzel abi. Şu an bayağı iyi. Hakkari'yi de ele geçirelim. Şu an istediğim yerlerden sayı gelirse bu oyun bende. Bu ittifakım ne yaptı? Mısır tutuyor arkadaşlar ya. Vallahi bak Mısır tutuyor. Tamam hocam. Şimdi sen buralara asker dağıt. Arkadaşlar aşağıdan lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Bakın bu bizim için çok ama çok önemli gerçekten bakın. Yani unutuyorsunuz sürekli. Yapmayın arkadaşlar. Sadece ufak bir beğeni. Sadece ufak bir beğeni. Vallahi bak başka bir şey istemiyorum ya. Burada niye İsrail'in 16.000 ordusu var? İsrail sen buraya nasıl geldin?
Tamam, güzel. Şu an İsrail'in topraklarına artık yavaş yavaş tam anlamıyla bir giriş yapıyoruz. Hadi abi. Çok güzel. Bak Kürdistan'ı rahat bırakın artık. Almak istiyorum o toprakları ya. İsrail bir rahat bırakmadı. Aa yok. Hayır abi, bayrakları da güzel değil yani. Nasıl bayrak lan böyle? Gel buraya gel. Sen de şuradan gel. Evet. İsrail şu an tüm ordusuyla geliyor üzerime. Ben sadece bir toprağını bıraktım bunun. Toprağı da kapattık mı? Tamam modu. Aa, Mısır ilerliyor. Güzel. Hocam barışalım mı? Hayır hayır, öyle bir şey yok. Barış anlaşmasında gel bakayım buraya. Lan mağaralısıyla ben böyle anlaşma yapmam. Hani ben bir alayım mı? Bir gel önce bir yanıma. Bir şaplak atacağım sana, gel. Toprakların tamamı. Benim de olan toprakların tamamını da bana vermiyor yani. Bu işin artık şeye çıkmaya başladı. Ulan sana ben bir şey yapsam. Senin Amerika ile savaşta mıyım? Evet, savaştayım. Bu savaş kısır döngüye girecek gibi. En büyük güçleri bir çağıralım şu savaşa. Yani ortadan en azından bir kısmı temizleyebiliriz arkadaşlar. İsrail'le çok büyük savaşa girdik ya. Ama işte Kürdistan istiyorum ben. İsrail istemiyorum. İsrail'le bir anlaşmam zaten yok. Onlarla iyi anlaşıyoruz şu an. Bana İsrail'e verin, pardon Kürdistan'ı verin yeter yani. Ben başka bir şey istemiyorum hocam. Çanakkale Kurtuluş Savaşı'ndan da öte bu ya. Ulan bu ne biçim savaş?
Evet, Amerika adam geldi. NATO güçlerini falan da çağırdım. Alt taraftan da Suudi Arabiya girsin. Arkadaşlar artık bu bir sonraki bölüm olsun diyelim. Çünkü şu an ortalık bayağı karıştı ve ben bu savaşı artık kontrol edecek düzeyde değilim. Şuna bakar mısın? Her yerden bir şey oluyor. Şu topraklarımın bütünlüğünü bir sağlayabilsem ortalık karışacak. Aslında şu an iyi de gidiyoruz gibi ya. İran sen de bir dene şansını, gel oğlum. Kürdistan aradan yok etmem lazım. Sonra İsrail'le zaten güzel bir anlaşma yaparız. Onlarla güzel bir ticaret yaparız. İsrail'leri severiz, hadi gel. Ben sadece Kürdistan istiyorum lütfen. Abi alt her yerden insanlar giriyor ama adam yıkılmamakta ısrarcı. Lan 93 ekonomi teknolojisi varmış. Arkadaşlar bir sonraki bölüm kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Hepinizi seviyorum. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlar. Bu seri gerekirse 10 bölüm olsun. Türkiye ile birlikte güzel bir yola girene kadar bu seri devam edecek. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay.